Bu mektup Allah'a iman eden herkese gelmiş mektuptur. yirmi sene önce, yirmi dakika önce işlediğimiz bütün hatalara karşı Rabbimizin daveti budur. Allah'ın kullarını Allah'ın rahmetinden umutsuz hale getirmek şeytan işidir. Kafir mantığıdır. İnnehu la yeyesu min ravhillahi illel kavmul kafirun. Allah'ın rahmetinden ancak kafirler umutsuz kalırlar. Kafirin hakkıdır Allah'ın bana rahmet etmesi mümkün değil demek. Kendisini Allah'ın sabıkalı bir kulu olarak görüp, yok bize cennetten umut diyen, yaptığı cürümden daha büyüğünü bu sözle işlemektedir. Becerip çocuklarımıza, çevremize, dostlarımıza veya bizi dinleyen müminlere Allah'ın rahmetini hakkıyla tanıtamazsak, eğer becerip Allah'ın rahmeti seni bekliyor diyemezsek, bunun vebalini öderiz kıyamet günü. Ömer bin Hattab radıyallahu anh'ın sağlığında bir Müslüman içkiye müptela olmuş. İçiyor içiyor. Buna diyorlar ki etme bak, Ömer duyar bunu bir gün. Fena olursun. Bu anlamıyor. Nasihat ediyorlar oradakiler. Uzakta bir yerde. Sonra bunu duyuyor. Adama bir sürü nasihatler edilmiş, uyarılmış, filanca yerde adam ayık gezmiyor diye. Katibini çağırmış, bana bir kağıt bul demiş. Yaz bakayım demiş. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim. Tenzilül kitabı minallahil azizil alim. Gafiriz zembi ve kabilit tevbi. Şedidil ikabi zi't tavl. La ilahe illahu ileyhil masir. Katla bu kağıdı demiş. Bu kadar yazdırmış.
Gafir suresinin ilk üç ayetini yazmış. Hamim, bu kitap aziz ve alim olan Allah'tan inmiştir. O Allah günahları affeder, tövbeyi kabul eder bir Allah'tır. Ama tövbe etmeyen için de azabı çok çetin bir Allah'tır. Bu kadar yazmış. Çağırmış görevlisini, bunu al demiş. O adamı bul, iki gün üç gün ayıkmasını bekle demiş. Ne zaman ayılırsa, yani sarhoş çünkü adam, bunu ona ver okusun demiş. O da gitmiş, işte bir gün, iki gün, üç gün beklemiş, adam ayılmıyor. Sonunda bakmış ki adam yürüyor, buraya gel demiş. Sana Ömer mektup gönderdi demiş. Açmış, adam okumuş. Bunu Ömer göndermedi demiş. Bunu Rabbim gönderdi, beni affedecek demiş. Bırakıyorum, daha içmeyeceğim demiş. İnsanlar etten ve kemikten, kandan ve irinden müteşekkil bir bedenle yaşıyorlar. Babamızdan miras bize hatalık. Günah işlemek, ayak kayması, babadan miras aldık biz bu işi. Ama yüzlerce sene tövbem kabul oluncaya kadar çıplak ayakla yeryüzü kayalıklarında dolaşmayı da babadan miras aldık biz. Elbette babamız günah işledi. Hem de cennet gibi bir yerde. Ama dünyayı tevbe vadisine çevirdi Adem aleyhisselam. Asırlarca gözyaşı döktü Allah onu affetsin diye. Günahını miras aldığında, sağ gözünü aldığında sol gözünü niye almadın? Ve bizim sorunumuz, Allah'tan gelen bu mektubu iyi bir postacılık yapıp okuması gerekene okutamıyoruz. Çocuklarından umut kesenler için bunu söylüyorum. Arkadaş çevresinin bir daha düzelmeyeceğini vehmedenler için bunu söylüyorum. Şu kadar sene önce kırdığı çanak çömleğin bir daha bir araya gelmeyeceğini zannedenler için bunu söylüyorum. Ve bu ayetlerin yan sokaktaki meyhanede sızıp kalanlar için olduğunu, kendisinin içki içmediğini, hiç banka soymadığını, dolayısıyla bu ayetlerin ona hitap etmediğini zannedenler için bunu söylüyorum. Asıl tövbe etmesi gereken o zaten.